Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir e, sürpriz yumurta açılımı çekeceğiz arkadaşlar. Topi e, açacağız. Arkadaşlar ben bunun içinden bir tane açtım, dayanamadım. Bir tanesi kaldı. Bakın içinden bu çıktı. Bu neyse artık yani. Dönen bir şey böyle. <laughs> Çok değişik bir şey ama. Anlamadım ne olduğunu. Şöyle sanırım. Evet, böyle bir şey. Ben de anlamadım ne olduğunu ama her neyse arkadan ses gelirse özür dilerim orada. Evet, şimdi açıyoruz. Dediğim gibi içinde bir tane bıraktım. Ve bunu da sizinle çekmek istedim. Açıyorum hazırsanız. Evet. Arkadaşlar çikolatası çıktı. Çikolatalıyla. Şimdi ben bunu bir yiyeyim. Evet, yedim arkadaşlar, bakın. Şimdi açıyorum. Ay. Ben şöyle sıkınca açabiliyorum. Aa! Bununla ben bundan çıkmıştı bende. Ya çıkmamıştı. Şundan çıkmıştı arkadaşlar. Şundan. Aa, bu çıktı. Donut çıktı arkadaşlar. Bunun benim kuzen, kuzenimde de vardı. Evet arkadaşlar, bu çıktı gördüğünüz gibi. Ay düştü. Bir tane de bu çıktı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.